Arkadaşlar sınava az kaldı biliyorsunuz. Ee, bu süreçte vakit bizim en değerli malzememiz, en kıymetlilerimizden. Bunu, bununla ilgili birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar benim bir hocam var, Fahrettin. Onun bana anlattığı bir hikaye var. Çok güzel. O yüzden size de anlatacağım. Konumuzla da zaten çok bağlantılı. Özet geçeceğim. E, günlerin kıymetini anlamak istiyorsanız bunu bir askere sorun der. O günleri sayar. Bir saatin kıymetini anlamak istiyorsanız acılar içinde bekleyen bir hastayı düşünün. O işte o saatlerin kıymetini anlar. Eğer e, bir dakikanın kıymetini anlamak istiyorsanız işte uçağını, trenini kaçıran insanlara bakın der. Onlar o zamanın kıymetini anlar. Bir saniyenin kıymetini anlamak içinse bir olimpiyatçıya bakın derdi. Yani birinci ile ikinci arasındaki fark saniyelerden çok daha az olabiliyor. Acaba Y K S öğrencisi neyin kıymetini bilmeli? Hani bu skalada biz nereye yerleşiyoruz? Bence burada yerleşmemiz gereken şey saniyelerin kıymetini bilmek gibi. Hatta belki daha azının kıymetini bilebilmek. Yani sen sürekli eğer düşünürsen, abi ben zamanım nasıl geçiyor? Ben bir günde neler yapıyorum? Bundan sonraki sürecimde ne yapacağım? Nasıl iyi değerlendirebilirim? Neler yapmalıyım? Her saniyemi nasıl değerlendireceğim diye düşünürseniz zamanla hayatınızın birçoğunu kontrol etmeye başlarsınız. Bakın şimdi şöyle bir şey olacağınızı hiç düşünmüyorum. Yani bir saat oturdunuz sonra çalışacak bir şey bulamayıp bıraktığınızı hiç düşünmüyorum. Çünkü şu var. M E B kitaplarından bahsediyoruz, deneme diyoruz, analiz diyoruz, kitap okuma diyoruz. Fazladan soru bankaları var. Bir sürü şey var aslında yapmanız gereken. Ve siz ne kadar vakit ayırırsanız bu çalışmalarınıza, bu sadece artık Y K S ile de ilgili değil. Yeri gelecek işte bir projeyi gerçekleştireceksiniz. Yeri gelecek bir şirket kuracaksınız. Yeri gelecek bir hayır faaliyetinde yer alacaksınız. Hepsinde bu zaman kıymetini bilebilmek gerekecek. Buna yönelik çalışabilmek gerekecek. Siz de bir değerlendirin derim. Yani siz her saniyenizi ölçüyor musunuz? Ya da mesela yemek yerken abi yemeğim uzun sürdüğünce rahatsız oluyor musunuz? Ya da yürü, yürürken ya da ulaşımla alakalı bir yerde vakit kaybettiğiniz anlarda düşünüyor musunuz? Bu hatta şey bile olabilir. Derslerin içerisi. Yani hoca atıyorum girdi. Başladı şey yapmaya. E, arada üç dakika var atıyorum hoca derse başlayana kadar. Sen bu vakti değerlendirebiliyor musun? Yani benim böyle bir mantığım vardı ve birçok arkadaşımın da var. Çünkü bu şekilde aslında o üç dakikalarla beş dakikalarla aslında saatler kazanıyorsunuz. Bu şekilde vaktinizi çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. O yüzden arkadaşlar siz de kendi hikayenizde bu saniyenin, saliselerin kıymetini bilen biri olarak yer alın derim. Bu şekilde yani şunu hiç sevmiyorum aslında. İnsanların birbiriyle yarış halinde olması bir noktadan sonra çok kötü bir şey ama yani bir insanları geçmek istiyorsanız da bazen işte böyle şeyler yapmak lazım. Artık üniversite sınavına kadar elinizden geldiğince yoğunlaşın derim. Abi iki buçuk ayda emin olun hiç pişman olmazsınız ya. Yani keşke oyun oynasaydım demezsiniz. Çünkü bu iki buçuk ayda sizin sonucunuz değişebilir. Bu iki buçuk ayı, iki ayı feda ettiğiniz anda pişman olmazsınız, öyle söyleyeyim yani. O yüzden arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar. Vaktinizin kıymetini bilin ve kimsenin sizden saniyeler almasına bile izin vermeyin ve siz de bu vakitleri çok iyi değerlendirin. Sadece Y K S için demiyorum, tüm hayatınız boyunca. Videoyu da bir sözle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bir gün değil her gün yaparsanız olur diye bir söz var. Yani gerçekten de öyle. Bu videoyla kalmasın, bir günde kalmasın. Bunu hayatınıza geçirin lütfen. Hepiniz hoşça kalın.